Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasi parti, evet şu anda geldiler. Evet, şu anda görüyorsunuz DEM Parti heyeti şu anda AK Parti grubuna geldiler. Onlar da şu an Abdullah Güler'in olduğu salona doğru ilerliyorlar. Heyetten hemen isimleri ben size söylemek istiyorum. DEM Parti'de Sırrı Süreyya Önder var, Pervin Buldan var ve Ahmet Türk var. Daha önceki Milliyetçi Hareket Partisi'nin ziyaretinde gerçekleştiği gibi yine 3 isim AK Parti grubuna da gelmiş durumdalar. Abdullah Güler 3 ismi kapıda karşıladı. Baş başa görüşmenin de artık başladığını söyleyebiliriz. Özellikle İmralı'daki ziyarete ilişkin bir değerlendirme yapılacak. Tabii buradaki en önemli sorulardan birisi bu görüşme sonrasında herhangi bir basın açıklaması gerçekleşecek mi? Bu konu hakkında AK Parti'den ya da DEM Parti'den şu an için herhangi bir açıklama gelmediğini hatırlatalım. Kritik bir görüşme, sabah saatlerinde ilk görüşme başlamıştı. Saatler 11'i gösterdiğinde Gelecek Partisi'ne gitmişti DEM Parti'nin İmralı heyeti.